Oyuna girmeden önce Old Barış G izledim. Bakalım ne olacak. Ses kasıyor musunuz? Ahay kardeşim, Pusmano 1. Kardeşim G Molotov'u, Pango G Molotov'u. Yanıyor musun? Lan. Yanıyorsun tabii. Ah, gelme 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 gelme. Allah aşkına. Ya ya ya. Kardeşim. Oy bu bir çok güzel. Bir saniye. Nerede kalmadın? Aa, bot seni, bot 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 bot. Aha. Oy çok güzel. Ay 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 baba sprey no bir lan. Çok güzel. Oha nasıl lan? Kardeşim sana bir molotof dağıtabilir miyim şu ağzına?
Ya senin ananı.